Bundan tam on sekiz yıl önce karate branşı başta olmak üzere çeşitli mücadele branşlarıyla tanışan ve iki bin on ikide ilk karate derecesini elde ederek bir sonraki sezonsa yine karate milli takımına giren Denizlili spor insanımız Fatih Erdem Deveci'yi sizlere anlatacağım. Antrenör olan babası Doğan Deveci hocamız sayesinde spora adım atan ve babamın öğrencisi olarak karate ile tanıştım diyen Fatih Erdem şu an kurucu ortaklığını yaptı. Fabrika Training Club'da dövüş sanatlarına yönelik babasından aldığı icazetname ve müsabakalardan edindiği deneyimleri spor tutkunlarına aktarıyor. Buyurun, ben sözü Denizli sporcumuza bırakıyorum.
iki bin yedi yılında babamın öğrencisi olarak karate sporuyla tanıştım. iki bin on iki yılında ilk Türkiye derecelerimi elde ettim. iki bin on üç yılında Türkiye Karate Milli Takımına girdim. Toplamda on üç tane Türkiye derecem bulunmaktadır. Babamın sporcu kişiliği ve hocalığı Türkiye için yetiştirdiği sayısız sporculardan sadece biriyim. Şu anda kurucu ortağı olduğum Fabrika Training Club'da dövüş sanatlarına yönelik eğitmenlik yapıyorum.
Yıllarca karate kata dalında mücadele edip başarılı sonuçlar elde eden Fatih Hocam şu an Türk karatesi için de dünya standartlarının üzerinde olduğunu düşünüyorum. Dünya ve Avrupa şampiyonalarında genel klasmanda her zaman zirveye oynuyoruz. Federasyon başkanımız, teknik ekip ve milli takım arkadaşlarımızın hepsine başarılar diliyorum dedi. Ben de Fatih Erdem Deveci'ye bu yolda başarılar diliyorum ve tüm Fabrika Training Club ekibine de selamlarımı gönderiyorum. Sevgilerimle Oğulcan Öner.